Selam YouTube, ben Eren. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce söylemeliyim ki eğer ilk kez geliyorsanız veya dönüp dönüp tekrar beni izliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi de tabii ki. Hadi videoya geçelim. Bölüm arasında demiştim ki bu makinaların eksiklerini halledeceğim. İçine koyulması gereken şeyleri filan halledeceğim. Onları hallettim. Bu makinaları Advanced'e geçirdikten sonra çok fazla enerji yiyordu. O yüzden bir sürü enerji upgrade yapmamız gerekiyordu. <laughs> Bir tık fazla yapmış olabilirim. Şu an elimde 5 tane daha makineye yetecek kadar ekstra enerji upgrade var. Ardından Refined Storage'a geçmek için ve prosesörleri onun içindeki en çok kullanılan şeylerden birisini yapmak için processor binding gerekiyordu ve bunun için de string ve slime ball gerekiyordu. Slime ball için bir modum var. Gidip slime bulmadım. Kelp'i direkt slime ball'a çevirebiliyordum. Ama nehir yatağında bir yerde olduğum için hiçbir yerde kelp yoktu, o yüzden. Diğeri. Lütfen. Bulamadım. Onun için denize çıkıp, daha doğrusu uzaklara gidip kelp bulmam gerekti. Şuraya kadar filan gitmişim. Şuralarda bir yerde bulabildim. Zaten geriye dönmek de yine ayrı bir yolculuk oldu. Ve geldiğimde de hemen bulduğum kelpleri ektim. Suyun içine tekrardan ki bir daha tekrardan ihtiyacım olursa asla uğraşmak zorunda kalmayayım. Şurada minik bir kelp havuzu var artık. Ardından etrafta bildiğin dümdüz koşturarak elimde shears'la koyun aradım. Ve bulduğum koyunların yünlerini crusher'dan geçirdiğimde bana string verdi. Onları da birleştirerek processor binding yaptım. Ama fark etmedim ki bunun bir tanesi 8 tane veriyormuş. O yüzden artık bundan da elimde 3 stack var. Ardından bu bölüm Nether'a gideceğimizi söylemiştik. Onun için Obsidian topladım. Obsidian toplaması çok zor bir şey değildi. Hemen zaten şu arka tarafta kocaman bir tane meteor vardı. Ki Atomic Disassembler'la birlikte hiçbir şeydi diyebilirim. Direkt ilk vuruşumda hallettim. Moda hızlıca geçmek istiyorum çünkü bu bölüm bunu kurmak istiyorum ama ondan önce belki de kurmamalıyız. Çünkü öncesinde şunların ikisini yapmak istiyorum. Free Runners ve Jetpack.
Bunların ikisi için gerekli eşyaları toplayıp hemen geliyorum. Geldik. Tekrardan her şeyi topladım. Hızlıca şunları yapmak istiyorum çünkü orada da eminim ki işimize yarayacaktır. Aslında bundan 3 tane yapacağım. Ve şuraya hemen 2 tane daha demir atacağım. Başlamadan önce böyle bir planım yoktu ama neden olmasın. Free Runners'lar bizim daha hızlı koşmamızı sağlıyordur herhalde. <laughs> Düşünce hasar almamak filan. Ve jetpack de jetpack'lik yapıyor. Enerji tableti buraya atacağım. İçi dolsun. Bunu buraya koyacağız. İçi hidrojen dolsun. Galiba aslında bunu da buraya koymamız gerekecek. Bakayım. Aynen, bu da enerji kullanıyor. O da dolsun. Onların ikisi dolarken ben de şunları göstereyim. Bölüm arasında Digital Miner'ımızı biraz kullandım. Sistemimizin nasıl çalıştığını görmek için. Şurada dönüştürmediğim bazı şeyler kaldı. Bu sistemden geçmediği için onlar. Çok bir şey yok. 2,5 stack elmasçık. 3,5 stack'ten 2,5 stack kadar tekrardan lapis lazuli. 4,5 stack kadar da redstone. Ve sonucu bunlar oldu. Birazcık iron, birazcık tin. Daha da fazla. Aman tanrım. Hatta yer yetmediği için aşağı tarafa koyamamışım bile tüm demirleri. Artık bir noktada ayırmam gerekti çünkü <laughs> kafam karışmaya başladı. Bunlar hazır mı? Bu hidrojenle doluyor hala. 24.000 galiba tamam. Bu da dolmuş. Artık şu ezik botları çıkartabiliriz. Keşke onu öyle değil de şöyle atsaydım. Ve aynen jetpack de dolmuş. Ben şimdi hemen ayarlarda bunların tuşlarını bulup geliyorum. Selam, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ayarlardan baktım. Tuşlarını öğrendim. Runner's Bot beni bir tık hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü aslında bizi pek hızlandırmadı. Bu beni üzdü. Ama onun dışında bunu buraya koyabilir miyim acaba? Hı? Koyamazmışım. Ama iyi bir denemeydi, kabul ederim. Runner's Bot bizi aslında düştüğümüzdeki hasardan koruyormuş. Ama Jetpack tam olarak yapması gerekeni yapıyor. Hover modunu alırsak da tamamen süzülmeye geçiyoruz. Ve kapatırsak disabled. Evden biraz uzaklaşıp öyle kurmak istedim şeyi. Burası okey mesela.
Okey, bu jetpack'e bir tık alışmam gerekecek <laughs> olabilir. Çakmak aldık. Bam. Hadi geçelim. Neden Nether'a gidiyoruz? Çünkü Rayons. Okey. Çünkü Refined Storage'ın en çok kullandığı maddelerden bir tanesi Nether Quartz. O yüzden bolca Nether Quartz'a ihtiyacım olacak kurulum için. Hadi bakalım, belki birlikte hızlıca bir şeyler bulabiliriz. Ve şu an özgürce uçacağım ama bir yandan korkmuyor da değilim. Eğer buradayken birden şeyim biterse diye. Hop, şurada var biraz. 20 tane olmuş bile. Muhtemelen bir stack civarında yetecektir. O yüzden ben hemen toplayıp geliyorum. Selam tekrardan. Dünyaya geçtik. Toplamamız gerektiğinden birazcık daha fazla <laughs> topladık. 2 stack kadar. Ve hazır orada bulmuşken biraz da glowstone topladım. Hadi şimdi gidip sonunda şu elektrikli depolama sistemimizi kuralım. Sandıklardan tiksiniyorum. Sanırım aslında şunları da kullanmam lazım. Galiba bunlara gold nugget attığımızda alıp bunu farklı bir şeye dönüştürüyorlar. Aynen. Aynen. Starbuncle şart. Starbuncle'lar bunları Starbuncle şart'a çeviriyor. İyice puzzle gibi isimleri var. Buraya bir gelmişken hızlıdan bir şunu koyacağım. Aslında çok harcamamışız. Yani o kadar şey yaptım anca daha 3 kova filan harcamış. Ki kova bazından düşününce hiçbir şey harcamış. Güzel. Normal zamanda galiba kapatmam daha iyi olur. Üstüm neden bu kadar kirli? Neden üstümde bir sürü weed seed var? Ay. Şimdi şöyle yapacağım. Yapacağım mı? Neden bu kadar resmi?
Düz silikon pek fazla kullanılmıyor. O yüzden bunların direkt bir stack'ini şeye çevireceğim. Silikona çevireceğim. Smelting. Bu da yanımızda kalsın. Bir noktada eminim ki kullanırım. Şuradan bir stack processor binding alacağım. Çünkü biliyorum ki o da kullanılacak. Geri kalanlarını da yavaş yavaş halledeceğiz. Şimdi öncelikle Quartz Enriched Iron. Bunlardan böyle bir stack. Hadi elimizde bulunsun. Machine casing için taş istiyor. Gerçekten mi? Hadi o zaman taş yapalım. Evet, artık taşımız da var. Önce machine casing yaptık. Ardından advanced processor dedi. Onun için de elmas gerekiyormuş. Burada elmasın var mıydı? Ben aynen işlemiştim çünkü biraz. Öyle hatırlıyordum ben de. Öncelikle advanced dedi. Keşke çoklu koydurtsaydım. 10 tane de bundan yapalım hadi. Kesin ihtiyaç olur. Ardından bunları pişiriyoruz. Advanced prosesörlerimizi aldık. Şimdi öncelikle controller, ardından grid'e geçiyoruz. Basic prosesörü yapmamızı istiyor. Hadi bir 10 tane de yine bundan alalım. Var mı daha yapmamızı istediği başka bir prosesör? Tabii ki. O zaman 10 tane de bundan. Daha var mı? Ha yok, bu base'in farklı bir şeyle birleştirilmiş hali. Tamam. O zaman bunları pişirelim. Bu arada neyse ki glowstone da toplamışım. Ben burada glowstone olduğunu hatırlamıyordum. Glowstone istiyormuş şeylerin bir tanesi. Bir tane bundan yaptık. Bir tane bundan yaptık. İki tane ondan var. Bir tane machine casing. Camım. Hepsi galiba burada. <clears throat> Önce grid yaptık. Ardından bunu crafting grid'e çevireceğiz. Odunum vardı üstünde. Hemen onları aldım. Crafting grid dedim. Grid sadece sistemin içindekileri görmemizi sağlarken crafting grid aynı zamanda o ekrana bir de çalışma masası ekliyor. Böylece normal bir çalışma masasına da hiç ihtiyacımız kalmıyor. Her şeyi direkt onun içinden görebiliyoruz. Controller da adı üstünde kontrol ediyor tüm sisteme elektrik veren blok.
Haliyle bunları saklayacak bir yere ihtiyacımız var. Onun için Disk Drive, Advanced prosesörümüz var. Disk Drive'ımız da hazır. Ardından 1K'lık storage'lar. En küçüğü bu maalesef ve şu an en kolayı da bu olduğu için bunlarla başlayacağım. 1K'lık storage'lar. Bunlardan kaç tane yapabilirim? 3, 4, 5. Bunların büyüğü neydi peki? Basic prosesör. Ama bana bundan 4 tane gerekecek kullanabilmek için, değil mi? Yo, bir tane yetiyormuş. Ha, 16'ya yükseltmek için 3 tane gerekecek. O zaman bir tane 4 yapsam bana daha çok faydası dokunur gibi. O ne o? <laughs> Yanlış hesapladım, artık 2 tane yapacağım. Yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum da. Okey. O zaman direkt 4K. Çat. Artık 8000 tane de eşya depolayacak yere sahibiz. Güzel. Şimdi hadi sistemi kurmaya geçelim. Sistemi nereye kuracağım? <clears throat> En çok kullandığım yeri düşünüyorum ve dediğim gibi burası aslında hala geçici bir kablo yığını. Buradan taşınacağım. Muhtemelen şöyle daha şurası filan gibi düz bir yere geçip ardından şöyle 50'ye 50'lik, 75'e 75'lik bir alanı filan böyle dümdüz yapıp oranın üstünde yaşamayı planlıyorum. Ama şimdilik sanırım direkt şuraya kuracağım. Controller, yanına disk drive ve üstüne crafting grid. Bunu böyle koyduğumuzda tabii ki hiçbir şey görmeyeceğiz. İçine storage'larımızı koyduğumuzda tabii ki yine hiçbir şey görmeyeceğiz. Çünkü bunu hala elektrik getirmedik. Her şeyin yeterince çirkin olduğunun farkındayım. O yüzden bunu birazcık güzel yapmaya çalışacağım. Bunu yavaşlatmam lazım. Olay toprak kazmak olduğu zaman kafayı yiyor makine. Aynen. Aha. Bir an şey koyup çıkacaktım da az kalsın. Enerji kablom mu yok benim? Evet. Yapalım. Hatta hadi bunları geliştirelim. Çünkü iş değil.
Tüh, iki tanesi basic kaldı. Ne üzücü, onları yine asla kullanmayacağım. Aa, kablo etmedi. Oha. Okey, buna bir tık şaşırdım. Ben yeter diye düşünüyordum. Basic Universal Cable. Ardından bunu da al. Ardından tekrardan Advanced. Ve mavi mavi yanmaya başladığına göre anne tek başına 6 enerji harcıyor. İyi. Ay sen ne tatlı makinasın öyle. Ardından burada böyle advanced makineler var. İçine bir şey koyuyorsun, 1000 enerji çekmeye falan başlıyor. Tek başına sistemin yarısını sömürüyor filan. Ay sen ne tatlısın öyle. İyi. Peki artık şunu yapabilir miyiz? Bakıyoruz. Disklerimiz var. Sistemimize elektrik geliyor. Saniyede 6 FE'mizi kullanıyoruz. Nasıl karşılayacağız? Evet. Getir getir. Ya ah, oyunun en eğlenceli kısımlarından birisi ya. Şu her şeyi tutup elektronik sisteme atabildiğin an. Ve bir daha asla düşünmek zorunda olmayacağını bildiğin o an. Well, ore'larımız için aynısını yapmayacağım bu arada. Ingotlarımızı direkt sistemin içine koymayacağım. Hadi şurayı biraz temizleyelim ve ne yapacağımızı anlatayım. Önümüzdeki bölüm muhtemelen, tam emin değilim, bir sürü compacting drawer yapacağız ki eğer doğru hatırlıyorsam 11 falan olması lazım. 11 tane farklı ingot türü olduğunu hatırlıyorum. 11 farklı compacting drawer yapacağız. Ardından onları oraya koyduğumuzda, neden özellikle compacting drawer? Çünkü compacting drawer'ı ingot şeklinde koyduğunuz zaman onu hem blok şeklinde hem ingot şeklinde hem de gerektiğinde nugget şeklinde kullanabiliyor. Birçok şeyi de otomatikleştirmekte çok da kolaylaştırıyor. Ardından Refined Storage'ın exporterlarıyla onları direkt sistemimize bağlayabiliyoruz. Ay, otomatik sistem ne kadar güzel bir şey ya.
Mesela şimdi bundan yapacak olduğumda bana diyor ki bundan yok. Ben tıklıyorum, diyorum ki okey, o zaman iki tane bundan yap. Bundan buranın içine her şeyden birazcık koymamız lazım. Kendime hatırlatma. Çat çat çat. Birazcık da bundan. Bundan da, şundan da. Bundan da olur. Ve bunları koyduğumuzda da burada bir şeyler <laughs> üretmesi de eğlenceli hale gelecek. Tabii içine odun da koyayım ben bir ara. Çünkü içinde odun da yoktur muhtemelen. Bundan değil yahu, bundan. Ardından ilk compacting drawer'ımız böyle. Compacting drawer zaten kısaca şu işi yapıyor. Burada kullanmıştık. Bunun içine mesela demiri koyduğumuzda Block of Iron, Iron Ingot ve Iron Nugget olarak alabiliyoruz. Ve bunlar genelde böyle, daha doğrusu <laughs> şuradaki gibi olacağı zaman da bunları buranın sistemimizin içerisinde depolamak inanılmaz yer yiyeceği için, ki içine koyduğumuz her şey şu an 2000'i kaplamış bile. Belki buraya daha fazla disk koymam gerekecek bölüm arasında. Onların hepsini bu sisteme katmak istemiyorum. Çünkü şu an oradaki her şeyi buraya katarsam muhtemelen burası 1, 1,5 filan olacaktır. Hızlıca doldurmak için hiçbir sebebimiz yok. Hiç mantıklı bir sebebimiz yok. O yüzden onu şey yapmayacağız. Direkt o şekilde bağlamayacağız ve exporter'la bağlayacağız. Evet, bu bölüm birazcık kısa oldu ama düşündüğümden daha hızlı kurduk açıkçası. Ben daha uzun sürmesini bekliyordum. Ama bunun için de galiba yapabileceğimiz bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.